Ömer Faruk Özcan YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımda bir sürede video çekmiyordum ancak bundan sonra hem maçlardan sonra hem de transfer gündemi boyunca bu kanaldan bütün haberleri sıklıkla takip edebilirsiniz. Tekrardan herkese merhabalar. Tabii ki burada sizin desteğiniz çok önemli. Hem yorum yapmanız videolara hem kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz çok önemli. H T Spor ekranlarında bildiğiniz üzere yorumculuk sürecim devam ediyor. Fakat orada konuşamadığımız, unuttuğumuz veya farklı detayların olduğu anlık bilgileri Ömer Faruk Özcan YouTube kanalından, bu hesaptan, bu adresten takip edebileceksiniz. Sizden tabii ki tek ricam kanala abone olmanız, videolara yorum yapmanız ve videoları beğenmeniz çok önemli. Bugünün tabii ki yayın konusu, maddesi Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Bugün derbiyi konuşacağız. Özellikle Galatasaray ile ilgili bugün birçok kişiden mesaj aldım. Muhtemel on biri paylaşma abi diye. Bugün muhtemel on biri tabii ki net bir on bir paylaşmayacağım ama Galatasaray'ın çıkabileceği belirli formasyonlardan bahsedeceğiz. Fenerbahçe'nin çıkacağı muhtemel on birden bahsedeceğiz. Galatasaray'ın avantajları, dezavantajlarından bahsedeceğiz. Tabii ki transfer takviyelerine son süreçte birazcık yer verebiliriz. Direkt derbiyle başlayalım. Galatasaray için ve Fenerbahçe için özellikle şampiyonluk yarışında çok önemli bir süreç olacak bu. Bu süreçte de tabii ki Fenerbahçe kazanırsa Fenerbahçe'nin bir avantajı, Galatasaray kazanırsa Galatasaray'ın bir avantajı olacak. Burada kazanan takımın şampiyonluk yarışındaki en büyük kozu psikolojik avantajı eline geçirmesi olacak. O yüzden iki takım da beklediğim oyun, iki takım da biraz daha dengeli, biraz daha bekleyerek, çok fazla risk almayarak bir oyun tercih edeceğini düşünüyorum. Tabii ki Galatasaray'ın burada mevcut çok eksikleri var. Fenerbahçe'nin mutlak Galatasaray galibiyetine ihtiyacı var ki bu şampiyonluk yarışında uzun yıllardır Galatasaray'ın elinden alamayan bir Fenerbahçe olduğu için bu süreçte özellikle derbiyi kazanarak bu psikolojik üstünlüğü koyup derbiyi kazanıp şampiyonluk yarışında büyük bir avantaj elde etmek istiyor. Ancak Galatasaray'ın da bildiğiniz üzere yıllardır süregelen Kadıköy'de kazanmış olduğu maçlar, bunun özgüveniyle maça çıkacak olması buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi olacaktır. Fenerbahçe'nin kadrosuyla başlayalım. Notlarımı aldığım Fenerbahçe'nin on biri nasıl olur, Galatasaray'ı nasıl etki eder, nasıl olmalı kısmını kısa bir konuşup Galatasaray'a geçelim. Fenerbahçe'de kalede Ederson, savunma ikilisi bildiğiniz üzere Oosterwolde Avrupa maçında yoktu ancak bu maçta var. Skriniar Oosterwolde olacak. Sol bekte Levent, sağ bekte ise Nelson Semedo. Aslında güçlü bir savunma hattı. Fenerbahçe'nin Tedesco ile beraber oturtmuş olduğu oyun sistemi tam olarak da aslında bir süreçten sonra, galibiyetlerden sonra Galatasaray maçına denk geliyor olması onlar adına bir avantaj. Orta saha ikilisinde Alvarez'le İsmail'den hocanın çok vazgeçeceğini düşünmüyorum. Kanatta Kerem Aktürkoğlu sol kanatta eski takımına karşı ilk kez oynayacak. Bu maçta da onun performansını özellikle merak ediyorum. Sağ kanatta Nene, on numarada Asensio son süreçte çok iyi çıkışlar yakaladı. Forvet hattı aslında en çok merak edilen süreç. Hoca Talisca'yı denedi, Jhon Duran'ı denedi, En Nesyri denedi. Bu maçta kiminle çıkacağı konusunda tabii ki henüz bir fikir yok ama Jhon Duran'ın ismi daha çok zikrediliyor. Kimileri En Nesyri'nin oynaması gerektiğini düşünüyor. Benim eğer Fenerbahçe Galatasaray derbisinde bir etkinlik yaratmak istiyorsa Jhon Duran'la başlamalı. En Nesyri'yle de maçı tutabilir. Çünkü Jhon Duran tam bir forvet değil ama En Nesyri ve Talisca ile maça çıkması demek Galatasaray'ın özellikle hücum hattında Fenerbahçe'nin hücumlarını daha rahat savuşturabilmesi anlamına geliyor bana göre. Ama Jhon Duran biraz daha zorlayıcı, biraz daha kompak oynayan, biraz daha ön alan baskısı yapabilen bir oyuncu olduğu için Galatasaray savunmasını biraz daha tedirgin edebilir. Diğer bölgelere baktığım zamansa beklediğim on bir, olması gereken muhtemel on bir bu. E tabii ki oyunun ilerleyen dakikalarında Alvarez'in işte ve İsmail'in İkisinden birinin yerine farklı hamlelere Fred hamlesi görebiliriz. Savunmada eğer farklılıklar olursa Levent'te bir değişiklik olabilir. Onun dışında Fenerbahçe'nin zaten oturmuş on biri bu. Gelelim Galatasaray'ın on birine. Çünkü bildiğiniz üzere bu maçta en çok merak edilen şey Galatasaray mevcut durumuydu. Galatasaray'da sakat oyuncuların dönüşüyle ilgili yapılan yorumlar. Nasıl dönecekler ve derbiye nasıl etki edecekler durumu çok merak ediliyordu. O yüzden burada Galatasaray kadrosunun nasıl çıkacağı aslında maçın kaderini belirleyecek olan kısım. Çünkü Galatasaray'ın çok inanılmaz ön alan baskısı yapan bir kadrosu var. Ancak sakatları da tabii ki vardı. Şimdi Saint Gilloise maçında yapılan yanlışlıklar birçok kişinin gözünden kaçmış olabilir. Bu detayı anlatacağım ama nasıl bir on bir ile çıkabilir? Nasıl on bir ile çıkmalı? Biz burada net bir on bir vermeyeceğiz tabii ki ama çıkabileceği sosyal medyada yazan on birleri üzerinden bir çıkarım yapacağız. Kaleci mesela yazılan normalde muhtemel bir on bir var ve bu on bir üzerinden hep yorumlar yapılıyor. Nedir bu on bir? Uğurcan Çakır olması gereken mevcut kadroyu sayıyorum. Uğurcan Çakır, savunma ikilisi Abdülkerim Davinson. Sol bekte mecburen Kazımcan çünkü hem Jakobs'tan hem Eren'den mahrumsunuz. Sağ bekte Arda Ünyay çünkü yine Şalay ve Singo sakat, Kaan Ayhan da yok. E, orta saha ikilisi en önemli isimlerden bir tanesi tabii ki Lemina dönüyor. Torreira Lemina ikilisi. Kanatta, sağ kanatta Leroy Sane, sol kanatta Barış Alper Yılmaz, on numarada İlkay ve forvet hattında Osimhen. Yani bu maçta şu anda bir on bir çıkarın deseler muhtemel olarak herkes herhalde bu on biri çıkar. Şimdi ben bu on birde özellikle çıkıldığı süre, surette neler, ne tehlikeler Galatasaray bekliyor onu anlatacağım. Özellikle şunu net olarak söyleyeyim. Galatasaray'da Osimhen ve Lemina ilk on birde derbiye başlayacak. Burada bir de sürpriz olabilir. O da tabii ki Yunus Akgün sonradan oyuna girebilir. İlk on birde başlamaz ancak sonradan oyuna girebilir. Şimdi herkes bu on biri paylaşıyor. on biri vermemekle birlikte bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Ben Galatasaray'da yarın Okan Buruk'tan, bunu akşam çektiğim için bu videoyu bu şekilde anlatıyorum. Okan Buruk'tan net olarak çok farklı sürprizlerin olabileceği bir on bir bekliyorum. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü hatırlarsanız Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde geçen senelerde özellikle Okan Hoca'dan çok farklı on bir beklerken Barış Alper hücum hattına çıkıp galibiyeti almıştı. Özellikle derbilerde bu tarz değişiklikleri Okan Hoca yapıyor. Burada Okan Hoca'dan çok farklı bir sistem bekliyorum. Farklı bir on bir bekliyorum. Özellikle başlayan on bir ile biten on birin aynı olmayacağından altını çizelim. Burada tabii ki net bir on bir vermiyorum ama burada Galatasaray eğer Saint Gilloise maçında yapmış olduğu hata, gözden kaçan bir hata var. O da şu: Saint Gilloise takımının forvet oyuncusu Promise David pozisyon bulmadan önce Davinson'la birebir oynadığı bütün pozisyonda Davinson aslında üstündü. E, sarı kart gördü. Sonrasında kırmızıya gidebilecekken Şalay sakatlandı ve Arda Ünyay oyuna girdi. Ancak Davinson Sanchez hoca sağa atıp Arda Ünyay'ı sağ stopere koydu. O hamleden sonra, pardon, Şalay sakatlanmadı, Yakup sakatlandı. Şalay sol beke geçti. O pozisyon değişikliğinden hemen sonra hoca bu hamleyi yaptı ve sonrasında Saint-Gilloise, Şalai'nin önde olduğu pozisyonda atak yaptı ve Promise golü attı. Belki orada Davinson Sanchez stoperde, sağ stoperde kalıp sağa Arda'ya atmış olsaydı hoca belki o golü yemeyecekti. Tabii ki burada çıkarımlarla konuşmamak lazım ama özellikle şunu altını çizmek istiyorum. Galatasaray yarın Arda Ünya ile çıkarsa Fenerbahçe derbisini kaybetmesi çok da sürpriz olmayacaktır. Ancak ben Galatasaray'ın çıkması belki de muhtemel olan belirli on birler var. Özellikle Davinson Sanchez, Abdülkerim, Kazımcan mutlaka mecburen oynayacak ve Lemina savunma hattıyla bir oyun sistemi olursa eğer Torreira, Sara, İlkay, Leroy Sane, Barış, Osimhen on bir ile Galatasaray daha kompakt oynayabilir. Hem hücum hattında pozisyon yaratabilir hem de savunmadaki o özgüveni daha da çok oturtabilir. Arda'nın henüz biraz daha derbileri ve ilk on birleri oynamak için biraz daha vaktinin olduğunu düşünüyorum. Tabii ki gelecek vadeden bir isim ama biraz daha vakti olduğunu düşünüyorum. Gelelim aldığımız notlarda. Şimdi yarın özellikle bugün diyelim hatta Galatasaray derbide biliyorsunuz ki İlkay en son Saint-Gilloise maçında çok iyi bir performans gösterememişti. Bu performanstan dolayı aslında bu maçın kaderi belirlenmişti. Özellikle bu maçta Fenerbahçe Galatasaray derbisindeki kilit oyuncunun ilkay Gündoğan olduğunu altını çizmek istiyorum. Tabii ki şunu da söyleyebilirsiniz. Osimhen ve Lemina da sakatlıktan dönüyor. Performans düşük olabilir mi? Tabii ki olabilir ama Osimhen'in belirli bir performans grafiği var. Ön alan baskısını Barış Alper'le birlikte yapacaklar. Leroy Sane çok hızlı döndü. Lemina'nın savunma hattındaki geri dönüşlerini çok iyi biliyoruz. Ancak ilkay Gündoğan hiç beklenmeyen bir şekilde bir performans düşüklüğüyle geldi. O yüzden burada İlkay Gündoğan'ın performansı Galatasaray'ın derbideki yol haritasını belirleyici faktör olacaktır. Bunun altını çizmek istiyorum. Almış olduğum notları sizlere aktarmaya çalıştım. Burada tabii ki skor ne olur? Skor tahmini soranlar da çok oluyor. Ben tabii ki burada deplasmanda olduğu için Galatasaray bu maçın biraz da beraberliğe yakın olduğunu görüyorum. Ancak eğer Galatasaray bu on bir ile çıkıp sonradan Yunus Akgün'ü oyuna dahil edebilirse ve oyun içerisindeki formasyonlarda bunu yansıtabilirse, özellikle deplasmanda bunu oynamak, Fenerbahçe tribünleri önünde, önünde bunu oynamak çok da kolay değil. Bu avantaj, dezavantajı avantaja çevirebilirse Galatasaray'ın oyun planı olarak, oyun yapısı olarak Fenerbahçe'ye göre bir tık daha üstün olduğunun altını çizmek istiyorum. O yüzden beraberliğe yakın bir maç ancak Galatasaray sakatları tabii ki bu durumu çok etkileyen bir faktör. Singo'su, Şalay'sı, tabii Şalay cezalı ama Singo, Şalay, İşte Kaan Ayhan yine rotasyonda yok, Jakobs yok, Eren Elmalı'nın cezalı olması bu durumların hepsinin belirleyici faktörü oldu. Tam bir on bir ile gelen, tam kadro ile gelen bir Galatasaray olsaydı favori Galatasaray diyebilirdim. Ancak şu anki durumda derbinin tabii ki her zaman favorisi olmaz ama çıkacak olan kadroya göre ve oyuncuların performansına göre bu şekillenecektir deyip son olarak transferden bahsedeyim. Tabii ki bu süreçte hem transferden hem maç sonraları yorumlardan, sizin yorumlarınızı da alarak, sizin sizinle interaktif yaparak bunlara devam edeceğiz. Transfer süreciyle ilgili de Galatasaray'ın üç dört tane transfer hamlesi yapmasını bekliyorum. Bunlardan en önemlisi hamle, bölgeleri söyleyeyim. Stoper, sol stoper, orta saha ve kanat. Hücum hattında oynayacak bir oyuncu. üç tane Galatasaray'ın ana hedefi var. Bu isimleri gün gün size açıklayacağım. Tabii ki Lookman'la ilgili bir süreç var. Gelişme oldukça da anlatacağım. Transferlerle ilgili hem transferler hem maç sonrası yayınlar Ömer Faruk Özcan YouTube kanalında sizlerle olacak. Sizlerden tek isteğim destek vermeniz. T Spor ekranlarında da yayınlarımız devam ediyor. Oradan da izleyip destek verip buradan konuşmamı istediğiniz konuları yorum çizmek istiyorum. E, o yüzden e, beraberliğe yakın bir maç ancak Galatasaray sakatları tabii ki bu durumu çok etkileyen bir faktör. Singo'su, Şalay'sı, tabii Şalay cezalı ama Singo, Şalay, işte Kaan Ayhan yine rotasyonda yok, Jakobs yok, Eren Elmalı'nın cezalı olması bu durumların hepsinin belirleyici faktörü oldu. Tam bir on bir ile gelen, tam kadro ile gelen bir Galatasaray olsaydı favori Galatasaray diyebilirdim. Ancak şu anki durumda derbinin tabii ki her zaman favorisi olmaz ama çıkacak olan kadroya göre ve oyuncuların performansına göre bu şekillenecektir deyip son olarak transferden bahsedeyim. Tabii ki bu süreçte hem transferden hem maç sonraları yorumlardan, sizin yorumlarınızı da alarak, sizin sizinle interaktif yaparak bunlara devam edeceğiz. Transfer süreciyle ilgili de Galatasaray'ın üç dört tane transfer hamlesi yapmasını bekliyorum. Bunlardan en önemlisi bölgeleri söyleyeyim. Stoper, sol stoper, orta saha ve kanat. Hücum hattında oynayacak bir oyuncu. üç tane Galatasaray'ın ana hedefi var. Bu isimleri gün gün size açıklayacağım. Tabii ki Lookman'la ilgili bir süreç var. Gelişme oldukça da anlatacağım. Transferlerle ilgili hem transferler hem maç sonrası yayınlar Ömer Faruk Özcan YouTube kanalında sizlerle olacak. Sizlerden tek isteğim destek vermeniz. H T Spor ekranlarında da yayınlarımız devam ediyor. Oradan da izleyip destek verip buradan konuşmamı istediğiniz konuları yorumdan yazabilirsiniz deyip teşekkür ederim. Herkese iyi bir derbi diliyorum. Hoşçakalın.